Rumuz on. Gavurlardaki iki cereyanları nasıl görüyorsun? Şimdilik biri necis, biri encestir. Tahir-i mutlak yalnız desatir İslamiyettir. Lakin bize bulaşmış olan encesin temizliği hesabına. İlahir, ecnebilerde ve gavurlarda çok menfi ve beşer için zararlı cereyanlar olmakla beraber iki mühim büyük cereyan öne çıkmıştır. Bir taraf kalan bertaraf olur, bir taraf kalan bertaraf olur mantığınca insanlar ve devletler iki ana blok haline getirilmiştir. Kapitalizm ve komünizm. Müslümanlardan sonra dünyayı idaresi altına alan Batı, arkasındaki menhus zihniyetin planıyla böl, parçala, idare et, yut politikasıyla önce kapitalizm ve komünizm adına dünya milletleri ana hattı ile ikiye bölünmüştür. Esas itibariyle bütün bu yapılanmaların temelinde iman ve küfür mücadelesi vardır. Soru sorulduğu zaman iki mühim blok ve rejim var. Bunun üçüncüsü de, üçüncü rejim olarak da İslamiyet var. Gavurlardaki bu iki cereyanın, yani kapitalizm ve komünizmi nasıl görüyorsun diye soruyorlar Bediüzzaman Hazretlerine bu iki cereyanı. Bediüzzaman Hazretleri mevcut şartları ve durumları nazar alarak buyuruyor ki şimdilik biri necis, diğeri encestir. Yani kapitalizm necistir, madde ve ahlaka zarar veriyor, hürriyetlere dokunmuyor. Komünizm ise daha pis olup hürriyet, servet ve ahlaki, ahlakı lağvederek dinlere ve uluhiyete de düşmanlık ediyor. Tahir-i mutlak desatiri İslam'dır. Öyleyse iki cereyana da lanet olsun. Biz sadece İslamiyet düsturlarını isteriz diyorlar. Evet, doğru ve haklısınız. Ancak şartlar şunu icap ettiriyor. Bize bulaşmış olan encesin temizliği hesabına. Çünkü İslam alemine komünizm ve sosyalizm adı altında bulaşmış, istila etmiş, neredeyse kale olan Anadolu'yu da hükmü altına alma noktasına gelmişti. Necis uğraşıyorsa, yani kapitalizm komünizle, komünizmle mücadele ediyorsa tarafsız kalıp her ikisine de her ikisini de reddederek tamamen bertaraf olmamak için ehvenü şer olarak NATO'nun yanında durup Varşova ile mücadele etmek en azından ayaklarımız yere basıncaya kadar maslahat icabıdır. Ona da necis diyerek üstümüze sıçratmak maslahat olmasa gerektir. Çünkü o zaman ikisi birlikte bizleri mahvedebilir. Ve bunu da bir misal ile açıyor. Komünizmi hınzır, domuza benzetiyor. Kapitalizmi ayıya benzetiyor. İkisi de insana düşmandır. Ama hınzır daha gavur. İkisinin de bize musallat olacağı bir zamanda akıllılık ehvenü şerri ihtiyar ederek ayıyı yanımıza çekerek veya yanında durup hınzırla mücadele etmektir. Yoksa ikisini de birden cepheleyip ikisinin de birden hasmı olmak akıllılıktan ziyade deliliktir.
Zaman bu düşünceyi ve fikri teyit etmiştir. Şimdilik biri necis, diğeri encestir. Şu alemin ihtilali nedir? Sa'yin sermaye ile mücadelesidir. Acaba ikisini barıştırmak çaresi yok mudur? Evet. Vücubu zekat ve hürmet riba, karz-ı hasen, şerait-i sulhiyedir. Şu riba taşını altından çeksek, şu zalim medeniyet kasrı çökecektir. Gavurlardaki iki cereyanları nasıl görüyorsun? Şimdilik biri necis, biri encestir. Tahiri mutlak yalnız desatiri İslamiyettir. Şimdilik biri necis, diğeri encestir. Tahiri mutlak yalnız desatiri İslamiyettir. Öyle, öyleyse iki cereyana da lanet. Evet, lakin bize bulaşmış olan encesin temizliği hesabına onun izalesine çalışan necise, necis demekle onu da kendimize sıçratmak maslahat olmasa gerektir. Mesela bir hınzır seni boğuyor, bir ayı da onu boğuyor. Ayının bağrını bağrına dürtmekle kendine musallat etmek akıldan ziyade cünundur. Zaten bir cinnet-i müstevliye dünyaya dağılmıştır.